Merhaba, Punto'ya hoş geldiniz. Punto çoğu kişi kullanır, özellikle dijital alanda, işte bilgisayarda, cep telefonunda yazı yazmaya başladığımız zaman puntonu ayarla, kaç puntoyla yazdın gibi şeyler duyarsınız. İşte bu punto nedir? Gördüğünüz gibi bilgisayarda ya da matbaacılıkta harflerin büyüklük ya da küçüklerine göre aldığı e, addır. Yani şöyle bakalım. Şu anda bu yazı kaç punto? Bir bakalım mı beraber? on iki puntoymuş. Mesela ben bu yazıyı on sekiz puntoya çıkarmak istiyorum. Yani büyüklüğünü ayarlıyorum. Evet, on sekiz punto oldu gördüğünüz gibi. Bir punto daha yükseltelim. on dokuz punto. İşte yazının büyüklük ya da küçüklüğüne verilen ad punto olarak adlandırılır. Yani punto dendiği zaman herhangi bir paniğe kapılmanıza gerek yok. Yazının büyüklük ya da küçüklüğüdür. Gördüğünüz gibi puntoyu büyütüp küçültebiliyorum. on punto yapalım şunu bir. on punto işte bu hale geldi. Şimdi tekrar yirmi puntoya çıkaralım. Rahat görebilirim. Evet, puntoyu büyüttüğünüz zaman yazının büyüklüğü ya da büyür. Puntoyu küçülttüğünüz zaman yazı küçülür. Ayrıca şurada da ayarlayabiliyorsunuz puntonuzu. Şurada küçük A ve büyük A var. Küçük A'ya bastığınız zaman puntonuz küçülür. Büyük A'ya bastığınız zaman şu şekilde puntonuz ikişer ikişer, ikişer rakam, ikişer rakam yirmi dörtten yirmi altıya işte gördüğünüz gibi yirmi dört, yirmi iki, yirmi, ikişer ikişer büyür, ikişer ikişer küçülür. Kelime kökeni de İtalyancaymış. Puntoyu öğrendik. Yorum yapın bakalım. Bir de videomu beğenin. Hoşça kalın.